Merhabalar arkadaşlar. Ben Bluetooth kulaklığımı hem oyun içinde mikrofonlu kullanabilmek için hem kablosuz bir şekilde bilgisayarıma bağlayabilmek için T P-Link'in bu beş sıfır özellikli beş sıfır modeli uygun bu cihazı almaya karar verdim. Zor da olsa, çünkü internette hiçbir videosu yoktu Türkçe olarak incelemesi falan. Ee, ben de dedim ki ben bunu aldım, deneyeceğim. Hazır denemişken birilerinin de bir işine yarasın. Çünkü ben aradım ve Türkçe hiçbir kaynak bulamadım. Bu modeline uygun U B beş yüz olarak. U B dört yüzün var birkaç tane ama U B beş yüzün hiç bulamadım. Ee, birilerinin işine yarasın dedim. Kutu içeriği şu şekilde arkadaşlar. Ee, bu kutumuz zaten böyle bir şey yani. Üzerinde beş sıfır olduğu, hızlı olduğu, Windows yedi, sekiz, on olduğu yazıyor. Benimki on bilgisayarım ama on birde de çalışır diye düşünüyorum. Ee, şöyle kendisi var. Oldukça küçük. Bluetooth beş sıfır yazıyor üstünde. Bazı bilgileri yazıyor. Şöyle garanti şartları isimli bir kağıdımız var. Garanti belgemiz. Kullanım kılavuzu diye küçük bir kağıdımız var. Bu kullanım kılavuzu değil aslında herhalde. Yani ufak tefek bilgiler var sözleşmeyle alakalı. Ee, şöyle bir kağıdımız var. İngilizce kullanım kılavuzu gibi bir şey tekrar. Şu da Türkçe olan kullanım kılavuzu. Bilgisayara bağlamayı falan anlatıyor. Zaten takınca büyük ihtimal çalışacaktır. Çalışmazsa, ki çalışırsa bile ben kendi sitesinden indireceğim tekrar güncel olan driver'ını. Sonra kulaklığı bağlayıp mikrofonlu kullanabiliyor muyum, kullanamıyor muyum onu test edeceğim. Onlara da bakacağız. Ee, oldukça küçük olduğunu söyleyebilirim. Kasanın arkasına takacağım ben. Kasanın önündeki U S B portlarını işgal etmemek adına. Yani küçük aslında, taksam çok kötü de görünmez. Şöyle ufak, yer kaplamıyor ama e, aciliyeten öne bir şey takmam gerekir falan bir şey olur. O yüzden arkaya takacağım. Driver'ını falan indireceğim. Kulaklığı deneyeceğim, deneyeceğim bakalım.
I was once just, just like you. No, I was once just like you. I was once just like you.
Let's go.
I was once just, just like you. No, I was once just like you. I was once just like you.
Let's go.
I was once just, just like you. No, I was once just like you. I was once just like you.
I was once just, just like you. No, I was once just like you. I was once just like you.
Ses. Deneme. Deneme bir iki. Ses. Deneme. Deneme. Ses. Ee, şu an oluyor gibi ama kulaklığımdan bir, bir gürültü geliyor gibi, ses geliyor gibi. Oyun içerisinde ses alabilecek miyiz ona bakalım. Ha bir de müzik dinlerken U B dört yüz modeli için söylenmişti bu. E, müzik dinlerken konuştuğunda ses gidiyor gibisinden bir şeyler söylenmişti. Ona bakalım. Öyle bir şey var mı?
De şu an kulaklığımdan ses gelmiyor. Müzik sesi gelmiyor. Çok güzel.
Temiz gönül verir gönü gösterir. Kafama göre bu sene sörf hep seninkiler ıslandı bura göre dönecek. Çözeceklere güreş yapı üçü dört beş bugün kralın kralın bucu yeri sökecek. Gücü varsa bil bu nesil bariyeri döşeyecek.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben bunu, yani bu malzemeyi kulaklığın mikrofonunu kullanabilmek için almıştım. Fakat incelediğimde gördüm ki mikrofonla kulaklığı aynı anda kullandığım vakit kulaklıktan ses gelmiyor. Eğer ki gelip ses denetim masasından kayıt olarak buradan şu seçiliyse, yani iki tane seçenek oluyor genelde kayıttan yürütmede. Şu ikisi var mesela. İkisi de benim kulaklığım ama bir tanesi stereo yazıyor, bir tanesinde hands free yazıyor. Varsayılan olarak bu seçiliyken hiçbir şekilde sizin kulaklığınızın mikrofonu çalışıyorken kulaklığınızdan harici bir ses gelmiyor. Müzik çalıyorsa müzik gelmiyor. Oyundaysanız oyunun sesleri gelmiyor. Eğer ki bunu seçerseniz, hands free yazanı seçer varsayılan yap derseniz eğer, bu sefer konuşabiliyorsunuz, aynı zamanda kulağınıza ses de geliyor ama kulağınıza gelen ses aşırı kalitesiz oluyor. Yani bunu özellikle mikrofonu kullanmak için alıyorsanız oyun içinde falan e, tavsiye etmiyorum. Çünkü yani oyunda denedim Valorant içerisinde bu şekilde şu ayarı alarak varsayılan yaparak ama ı-ı, yani hiçbir ses kasamıyorsunuz. Sesler aşırı kötü, böyle tuvaletten banyodan gelirmiş gibi geliyor. Boğuk boğuk geliyor ve sesin nereden geldiği de belli olmuyor. Şu stereoyu seçmediğiniz sürece. Bunu seçtiğinizde kulaklığın sesleri normal oluyor, düzeliyor fakat dediğim gibi oyunun sesleri gelmiyor veya müzik dinliyorsanız müziğin sesi gelmiyor mikrofonu kullanırken. Müzik aktarımında bir sıkıntı yok. Müziği güzel oynatıyor. Gümbür gümbür ses veriyor. Ama aynı anda mikrofon kullanmak istiyorsanız dediğim gibi çekim mesafesini benim kulaklığımla denedim. Sony'nin şu modeli V H C H yedi yüz N ile denedim. Aynı oda içerisinde bir sıkıntı yok fakat e, buradan salona gittiğimde araya bir duvar girdiğinde kopmalar başlıyor. Aynı oda içerisinde sıkıntı yaşamam ama evin içinde gezeyim, dolaşayım, müzik dinleyeyim diyemem. Araya duvar girince direkt kesilmeler, kopmalar başlıyor.
Yani ben daha önce, yani bunu almadan önce ben baktım. Herhangi bir Türkçe kaynakta bulamadım. Bu konuyla da ilgili bayağı araştırdım, bir şey bulamadım. E, dört sıfır modeli için bazı söylentiler vardı işte. Bu da dört sıfırla aynı olaymış. En azından denemiş oldum. Birilerinin de bunu duymasını, görmesini, eğer alacak birileri varsa mikrofonda kullanayım diye özellikle tavsiye etmiyorum mikrofon için. Müzik dinlemek için alıyorsanız güzel ses veriyor. Gecikmesi oyun içinde denedim. Bir yarım saniye falan, yani çok fazla bir etkileyecek derecede bir şey değil. Gecikmesi yok. Ama dediğim gibi mikrofon olayı, kendinize iyi bakın.